Sevgili izleyenler, bu hafta sosyal medya mesajlarınızda belirlediğiniz konu obezite, yani şişmanlık ve ameliyatları, tüp mide ameliyatlarından bahsedeceğiz. Obezite nedir? Obezite sadece bir şişmanlık değildir biliyorsunuz. yirmi birinci yüzyılın küresel boyutta en önemli halk sağlığı sorunu obezite. Ülkemiz beslenme durumu yönünden hem gelişmekte olan ülkeler arasında hem de gelişmiş ülkelerin sorunlarını birlikte içeren bir görünüme sahip. Yani biliyorsunuz fast food sistemlerini, aslında bunlardan bahsedeceğim. Ee, fast food sistemler bizim ülkemizde de çok fazla artmaya başladı ve obezitenin çok önemli sebeplerinden biri. Şimdi obezite ne demek? Vücut yağ kitlesinin yağsız kitleye oranının aşırı artması olarak anlatılabilmekte. Obezitenin tam tanımı ne? Bir başka deyişle obezite, kişilerin boylarına göre kilolarının fazla olması. Dünyada ve ülkemizde hızlı bir şekilde artan obezite e, sorunu, biliyorsunuz ki sadece şişmanlık bir görsel sorun değil, bir estetik sorun değil. Tansiyon sorunları, böbrek sorunları, kalp sorunları, şeker hastalıkları, yaşamın kalitesinin değişmesi, biliyorsunuz birçok tabii psikolojik sorunlar, sosyal sorunlar, özel sorunlar yaratmakta. Hareket kabiliyetiniz azalmakta. İşte tam bu nokta obezite cerrahisinin yapılması gerektiği nokta. Yani vücut kitle indeksinizin yüzde otuz kırk oranında, oranından yüksek olması artık obezite cerrahisi için, cerrahisi için bir adaysınız demektir. Şimdi obezite cerrahisinden hani evet ülkemizde çok fazla gözükmeye başladı. Fast food sistemi ülkemizde de yurt dışı ülkeler gibi çok fazla artmaya başladı. Aman siz kendi Anadolu'muzun kültüründen, yeme içme düzeninden vazgeçmeyin. Çocuklarımıza bu paket gıdaları yedirmeyin. Fast food zincirlerinden uzak durun. Hele bu hareketsizlik, son dönem, pandemi, çocuklarımızın tablette oturuyor olması küçük çocuklarımızda bile obezite oranlarını arttırmaya başladı. Biliyorsunuz ki aslında Türk toplumu olarak evet hafif balık etli olabiliriz ama obez değiliz. Artık yurt dışındaki gibi obez toplumlar gibi, çünkü Amerika'da falan çok fazla olmaya başladı, onlara benzemeye başladık. Lütfen hareketli bir yaşamı tercih edin ve böyle sorunlarınız olmasın. Şimdi bu hafta bana çok fazla soru sormuşsunuz. Sorularınıza geçeceğim fakat Şimdi e, burada obezite ile ilgili bazı notlar almıştım. Onlara da bakmak istiyorum. Evet, çocukluk çağından bahsettik. Ha, bu arada çocuklarımızın obez olması, evet hareketsizlik, bu tablet kullanımı, biliyorsunuz pandemi bizi mahvetti. Fast food gıdalar, paket gıdalar, hormonlu gıdalar hepsi var ama bir yandan da eğer siz obezseniz çocuklarınızın obez olma oranı obez olmayan anne babalara oranla çok yüksek. Buna da dikkat edin lütfen. Şimdi obezite ile savaşta diyelim, obezite tedavilerinde tam beş madde var. Nedir bu beş madde? Neler yapıyorlar biz obez olduğumuz zaman? Öncelikle tabii tıbbi bir diyet sistemiyle bizi tedavi etmeye çalışıyorlar. Olmadı mı? Egzersiz tedavisi var. Yani spor yapmamız sağlanıyor. Tabii hani tek tek değil, hepsi bir arada da olabilir. Artık doktorunuz nasıl tedavi edeceğine karar veriyor açıkçası. Sizi bir görüyorlar ve ondan sonra tedavi planınızı yapıyorlar. Davranış, davranış değişikliği tedavisi yazıyor önümde. Yani ne demek istiyor der, e, derseniz, hani mesela kimimiz çok stresli oluruz, başlarız yemeğe. Geceleyin uyuyamayız, buzdolabının önüne gideriz, başlarız yemeğe. E bir de hareketsizizdir, bir de mutsuzuzdur. Depresyon zamanımızdayızdır. İşte davranış değişikliği derken bu gibi ayrıntılardan bahsediliyor. Farmakolojik tedavi nedir? İlaçlarla tedavi etmeye çalışma. Ama beşinci madde nedir? Artık iş cerrahi boyuttadır ve ameliyat olmanız gerekmektedir. Tüp mide ameliyatı nedir? Vücudumuzda sindirim sistemimizdeki tüm organlar tüp şeklindedir. Ama mide bir kese şeklindedir biliyorsunuz. İlkokulda falan da görmüşsünüzdür, böyle fasulye gibidir. Bir torba şeklindedir. Gittikçe genişleyebilir, yedikçe hacmi artabilir ve bir sonrakinde gittikçe diyelim daha fazla yeme isteği duyarsınız. İşte tüp mide ameliyatları mideyi bir tüpe çevirme ameliyatları. Midenin büyük bir bölümünü kesip çıkartma ameliyatları. Midenizde bir tüpe çevriliyor. Yani gidip midenize bir tüp falan takılmıyor. Sakın böyle düşünmeyin. Midemize bir şey takılıyor, yabancı bir madde konuyor diye düşünmeyin. Mide tüpe çevriliyor, küçültülüyor, büyük oranda alınıyor, kesiliyor, çıkartılıyor. Nasıl mı çıkartılıyor? Endoskopik ameliyatlarla. Endoskopik, endoskopik ameliyatlar ne? Kapalı ameliyatlar. Yani karın bölgemizde üç dört tane küçük delikçik, bir santim kadar delikçik açılıyor ve oralardan özel aletlerle doktorlar giriyor. Kameralar sistemiyle midenizin büyük bir bölümü çıkartılıyor. Bir ya da iki gün doktor size göre, aslında doktorunuza göre değişen bir şekilde de hastanede yatıyorsunuz ve hastaneden çıkıp dikişlerinizin iyileşme süresi on beş günü bulabiliyor. Ama siz yavaş yavaş günlük hayatınıza dönüyorsunuz. Tabii işinize de dönebiliyorsunuz ama ayrıntılar var. Hani ağır kaldırıyorum vesaire diyorsanız böyle işlere de gidemezsiniz. Doktorlarınız sizi yönlendirecek. Şimdi sorulara geçtiğimizde En çok sorulan birkaç soruyu e, buradan tercih edelim size. Önümde bir sürü soru hazırlamış arkadaşlarım koymuşlar ama tüp mide ameliyatlarından önce diyet yapmalı mıyım? Çok mu kilo vermeliyim? Hayır, zaten kilo verebilsek bu ameliyata ihtiyacımız olmaz. Kilo vermeniz gerekmiyor. O estetik ameliyatlarda doktor der ki önce kilo ver sonra gel liposuction yani liposhaping, e, vücudunuzu şekillendirelim. Peki tüp mide ameliyatları sonrası çok diyet yapacak mıyım? Egzersiz yapacak mıyım? Yani bu ameliyat oldum diye beni mahvedecekler mi? Hayır, merak etmeyin. Tabii ki belli bir beslenme programınız olacak diyetisyenler tarafından. Tabii ki yaşamınızı değiştireceksiniz, işte davranış modelinizi değiştireceksiniz, yeme içme düzeni getireceksiniz, daha az yiyeceksiniz. Bundan sonra şişmanlamayacak mıyım? Yani abartırsanız yine kilo alabilirsiniz tabii. Eskisi kadar olmasa da yine olabilir. Değişikliğe e, ayak uyduracaksınız. Bu ameliyatı oldunuz madem bunu çektiniz. Devamında da çok fazla yemek, çok hareketsiz bir yaşam yok. Unutmayın. Şimdi çocuklara yapılabilir mi? Yok, tabii yapılamaz. Çocuklarda evet diyet vesaire, hareket, spor derken bu şekilde tedavilerle devam ediliyor. Mide balonu ne demek? Tüp mide ile ilgili sorularınız var biliyorum ama hızlıca geçmem gerekirse mide balonu ne demek? Mide balonu hakikaten mideye balon koymak demek arkadaşlar ama tıbbi bir balon tabii, bu elimizde şişirdiğimiz balonlardan değil. E, midenin içinde de bir doluluk olunca çok fazla yememe sistemidir aslında mide balonu takmak. Sonrasında istediğimiz kiloya ulaştığımızda doktorlar bu mide balonunu alıyorlar. Bu da kapalı bir ameliyat bu arada. E, mide botoksuna gelince aslında çok fazla hekimin tercih etmediği bir konu, geçici bir tedavi. Kapalı sistemde mide bölgenize girilerek belli sinirler, hani yüzümüzde de yapılıyor ya, sinirler uyuşturuluyor ve gözlerimize işte hani kırıştıramıyoruz alnımızı vesaire. Midemizde çok fazla yeme isteği doğmuyor ve mide botoksu yapılmış oluyor. Söylediğim gibi birçok doktorun tercih etmediği bir şeydir. Ama doktorunuz sizin için öneriyorsa sizin için de uygun olabilir. Bunu da sorun mutlaka. Şimdi bu ameliyatı kimler yaptırabilir? Biraz önce söylemiştim zaten dinlediyseniz. Vücut kitle indeksi yüzde otuz kırkın üzerindeki herkes ve yaşam kalitesi bozulmuş herkes ve sağlık sorunları oluşmaya başlamış herkes obezite cerrahisi için uygun adaydır. Ee, kilo, <laughs> obezite cerrahisi sonrası meşhur soruyu sormuşsunuz arkadaşlar. Kilo verdim, sarkmalarım oldu, kollarımda, karnımda, bacaklarımda estetik ameliyat olmalı mıyım? Estetik ameliyat olmalısınız diye bir cevap veremem. Siz isterseniz olabilirsiniz.
Bariatrik cerrahidir bu anlattığımız işlemlere. Bariatrik cerrahi denir. Öyle internette falan rastlarsanız araştırırken. Post bariatrik operasyonlarda bu zayıflama sonrası ameliyatlardır. Yani estetik ameliyatların bütünü. Kol sarkmalarınızı, karın sarkmalarınızı, göğüs sarkmalarınızı, bacak sarkmalarınızı estetik operasyonlarla giderebilirsiniz. Bu hafta da bu kadardı. Maalesef programımızın yine sonuna geldik. Obezite cerrahisi ile ilgili bir başka programda tekrar konuşacağız. Biliyorsunuz ki programımız tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Güneşli günler, sağlıklı günler. Hoşça kalın.